Bugün sizlerle birlikte irmik tatlısı yaptık. Limonlu irmik tatlısı nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte irmik tatlısı yapıyoruz. Gerekli malzemelerimiz: 3 adet yumurtamız var, 1 su bardağı sütümüz, 1 su bardağı sıvı yağımız, yarım su bardağı toz şeker, alabildiği kadar un, limon kabuğumuz var, kabartma tozu, vanilya. 3,5 su bardağı toz şekerim var, 4,5 su bardağı suyumuz var. Hemen şerbetini hazırlayıp soğutacağım arkadaşlar. 3,5 su bardağı toz şeker, 4,5 su bardağı suyum var. Kaynadıktan sonra altını kısıp 20 dakika kaynatacağım. 3 adet yumurtamızı, yarım su bardağı toz şekeri köpürene kadar iyice çırpacağım. Bir de limon kabuğumuz var. Çok güzel aroma ve koku veriyor arkadaşlar. Sağa sola sıçramaması için veya ben blenderdan köpürtüyorum. Bu şekil köpük olana kadar iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı sütümüzü, bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrar malzemelerimizi karıştırdıktan sonra azar azar unumuzu, irmiğimizi ekleyeceğim arkadaşlar. 1,5 su bardağı irmiğimiz var. Onu ekleyeceğim. Alabildiği kadar un ekleyeceğim. İrmiği bol olsun, irmik tatlısı olduğu için arkadaşlar kabartma tozumuzu, vanilyamızı, alabildiği kadar da un ekleyeceğim. Azar azar kontrollü bir şekilde ekliyoruz unumuzu. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Kek hamuru gibi bir hamurumuz oldu. Yağlamış olduğum tepsime hamurumuzu boşaltıyoruz. Fırınımın altını yaktım. 200 derecede alt üst kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Saat ayarlamadım. Alt üst bakıp pişene kadar şerbetimiz olmuş. Bir yemek kaşığı limon suyu damlatıp ocağımın altını kapatıp soğumaya alıyorum. Kekimiz alt üst kızarmış arkadaşlar. Pişip pişmediğini kürdan yardımı ile kontrol ediyorum. Ve soğumaya alıyorum. Kekimiz soğumuş. Şerbetimizden ekliyoruz.
İkisi de ılık arkadaşlar. Şerbetimiz de tatlı da. Daha iyi çekebilmesi için dilimleri ayıracağım. Kalan şerbeti de üzerine ekleyeceğim. Kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir, kolay bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İster krem şanti ile, ister Hindistan cevizi ile, istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. 1-2 saat dinlendirdikten sonra tatlımız yemeğe hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.